Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Punch T V oynayacağız. Gördüğünüz gibi karşımda Alpa Magnus var. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Alpa Magnus da bugün e, böyle eğitim alanında train'de nasıl güzel hareketler yapabileceğinizi göstereceğim. E, şimdi arkadaşlar şöyle başlayayım. Böyle. Eğitim alanında biliyorsunuz her şey sonsuz olduğu için çok güzel bir deneyim sunar bize. Ve kısaca kendimiz böyle sadece eğitim alanına özel kombolar yapabiliriz. Ama bunlara neden azıcık değişiklik katmayalım ki, değil mi arkadaşlar yani? Şimdi e, değişiklik olarak mesela şöyle yapabiliriz. Böyle. Sonra ulti basıp yanından. Bakın bunu e, gerçek kombolarda denemeyin çünkü e, gerçek kombosu şöyleydi böyle. Bir dakika arkadaşlar, yerinden kıpırdamazsa. Kombosu böyle işte ama bu normal klasik kombosu değil. Böyle vuracak normalde. Şöyle en başa gelsin. Mesela şöyle yapabiliriz. Neden olmasın ki, değil mi arkadaşlar? Bu güzel eğitim alanı e, böyle kendinizi yükseltmek için ultisiyle birkaç e, gösteriş yapabilirsiniz böyle. Ama e, böyle noob gibi oynamayın. Mesela şöyle oynayın arkadaşlar. Böyle yandan yana sağdan sola giderek oynayın. Bir de biliyorsunuz eğitim alanında her şey sonsuz, böyle kendinize göre bir hal şekli oluşturun. Mesela sonsuz e, şeyin sırrı bu arkadaşlar, sonsuz. Ama sonsuz şeyse arkadaşlar e, ne dersiniz yani, bu sonsuz hasar gibi bir şeyse sen bir gel bakalım şuraya sen. Alpa Magnus'una vur. Arkadaşlar bunun tek sebebi bu. Ama en böyle yapın. Bu sonsuz hile arkadaşlar. Ee, ama arkadaşlar yani sonsuz şey yapmayı bakın böyle şey yapabiliyor. Yalnız Alpa Magnus nasıl geldi bana söylemeyin çünkü neden olmasın. Şimdi arkadaşlar bu adam burada ya. Fantastic. Fantastic. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle başlayalım.
Böyle olmayacak tabi. Adamın dibine girip yapmayacaksınız. Yoksa şöyle olurdu o. Ondan sonra böyle olurdu arkadaşlar. Bizim yapacağımız şey bu. Yani kısaca şöyle. Hop. Hop şöyle hop. Hop. Hop bir vuruş. Hayatta kalırsa. Şöyle bir vuruş daha hop gelelim. Eğitim alanında nasılsa sonsuz şey var arkadaşlar. Ee, ama maalesef şeyle sonsuz vuruş yapabiliyor muyuz? Yani sonsuz güç yapabiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar, Alpa Magnus'ta e, sonsuz e, hits yok yani maalesef. Ama böyle yapam yapabilir misiniz? Bakın Kontastik sizden kaçıyor. Bunu bir şöyle biz bir köşeye sokalım değil mi? Ha? Değil mi Kontastik? Kontastik adam ol. Arkadaşlar Kontastik bana sanırım sinirli. Kontastik! Kontastik adam ol. Niye oraya gidiyorsun? Kontastik! Neyse arkadaşlar. E, şimdi eğitim alanında nasıl kolay Alpa Magnus'la oynanır bunu göstereceğim ben. Arkadaşlar kendiniz böyle pratik yapın. Mesela yukarı çıkıp vurmaya deneyin böyle. Ee, bence bir combo yaparsanız şöyle olsun. İlk önce bu vuruş, sonra bu değil tabii ki. İlk önce bu vuruş, sonra bu vuruş, ardından da bu vuruş. Yani bunun asıl e, şeyi, ama böyle dalmayacaksınız adama, nasıl yapacaksınız? Dibine gidip yapacaksınız arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu böyle ya arkadaşlar. Bu böyle. Hepsinin dibine girdiğinde bir farklılığı var. Mesela gel bakalım buraya. Ben duymak şeyim arkadaşlar. Ben olmuşum. Mesela. E, sonsuz hit nasıl kasılır e, diyorsanız kasılmaz çünkü bakın Alpa Magnus geriye gidiyor arkadaşlar. Tabii bu e, mesela ben geçiş yapabiliyor muyum arkadaşlar? Alpa. Ama ben öbür ikisine geçiş yapmak istiyorum. Yapamıyoruz. Tıkladığımızda oluyor mu geçiş? Olmuyor maalesef arkadaşlar. Biz de böyle hit kasmaca yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar benim oyunlarla öyle pek aram yok. O yüzden hit ne demek bilmiyorum ben.
Siz bana yorumlarda yazarsınız. Kısaca Alpha Magnus'unuz varsa, ki yoksa inşallah <laughs> Alpha Magnus çıkar arkadaşlar. Çok güzel karakter. Ee, Alpha'yı kasmanızı öneririm arkadaşlar. Yalnız aslında bu Alpha Magnus değil, biliyor musunuz? Bu Optimus Prime. Düz Optimus Prime arkadaşlar bu. Oyun bunu Alpha Magnus diye bize yedirtiyor ama hayır, bu Alpha falan değil yani. Bu direkt Optimus Prime arkadaşlar yani. Adımı az değiştirmişler. Optimus ol yani Optimus olduğu belli arkadaşlar. Adamın sıfatı kessenize yani. Optimus'a çok benziyor. Ki zaten Optimus. Arkadaşlar neden Optimus? Ee, biz bu zamanlarda son zamanlarda Transformers'ı pek görmüyoruz. Ama arkadaşlar bu oyunun yapım aşaması daha dokuz ay önce. Yani neredeyse Transformers filmi çıktığında olduğu için adamlar da kü- e, küçük bir şeyle böyle Alpha Mega, e, Alpha Magnus yani aslında e, şeyimizi üretiyorlar arkadaşlar. Anladınız. Anladınız. E, böyle böyle bunun ismi Alpha Magnus oluyor arkadaşlar. Kısaca Alpha Magnus'u seviyor muyum, sevmiyor muyum? Ee, bunu hemen bir dize sokalım arkadaşlar. Katılamıyorum çünkü ben böyle. Ha, T R. Aa, P V P'de neden böyle oluyor bende? Tavern. E ben girmek istiyorum. İlla new game mi diyeceğim? Allah Allah. Aa, zorundaymışım. Ee, kafadan. Aa, öyle mi olacakmış? Allah Allah. Alpha Magnus. Falco. Ee, bir de ne koyayım? Ya azıcık bir güçlü olsun diye şuradan McDougall. Yani iyi gider. Ring var. Ee, hayır. Hideout. Hayır. Hayır. Burada böyle şeyler var. Hayır, ben şehir yaratayım arkadaşlar. Ben bir arabayım gel. Aa bakın bunu da Bumblebee'den çakmışlar. Eğitim alanında denediklerimizi ultimiz dolunca. Parantez içinde ultimiz dolunca. Aa bakın onda da hanger. Ondan sonra ee, bir de ne var? Alpa falan diyor bunda.
Bana yaklaşma, pis olursun. Bumblebee. Jennifer'mış, pardon. İsmi Jennifer'dı. Aga ve Jennifer öldü arkadaşlar. Hanger. Hanger olan çok şanslıdır. Başka bir şey demek istemiyorum. Öl e, Hanger, Hunger, Fanger. Oh. Öldü arkadaşlar. Bir karakterle iki karakteri öldürdüm arkadaşlar ve canım şu an çeyrek. Gel bakalım Optimus Prime. Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında... Neden böyle bir şey yapıyorum ben? Arkadaşlar gece böyle her yıldızlara baktığınızda bu lafı hatırlıyor musun? Neden böyle bir şey söyledim arkadaşlar? Arkadaşlar Optimus'un çok fazla gücü var, pardon. Alpha Magnus. Bunu beni takip eden bütün takipçilerime söylüyorum. Biz burada... Ya arkadaşlar ben neden böyle Optimus takılıyor? Aa yalnız tek karakterle geçtik ha. Tam da ölecekmişim ha. Cana bakın. Vay canım çok azmış. Yani adamlar bir vursa ben ölecekmişim. Mystigan Slither istemeseydim. Slither'den nefret ederim ben. Öyle kötü karakter ki arkadaşlar. Ee, ölmeniz nette net değil ama yüzde doksan dokuz. Çünkü neden? Biri kırmak istedim. Yenil artık, yenil aga artık, yenil aga artık, yenil. Üzülürsün Mystigan, üzülürsün bak. Araba gücü, pardon minibüs gücü. Ee, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Allah seni bildiği gibi yapsın be kardeşim. Canı bir şuraya kadar getiririz. Şuraya bak, şuraya yeter bak, şu kadar yeter. Ha şükür geldi. Geldi yine Slither'is. Canı çok hızlı azalıyormuş sen. E o zaman Optimus Prime Slither'is yenecek. Arkadaşlar bari oyuna Megatron ekleselermiş ya. Ne yapıyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapıyor? Uy Falco geldi ya adamım be. Şu Falco'yu sevmeyen oynamıyordur arkadaşlar. Falco'yu sevmeyen oynamıyordur. Ama Falco sevilecek karakter işte. Oynamayanlara çok kızıyorum. Slither'is ağlatırım seni. Bu yüzden sevmiyorum. Lanet karakter. Ben birazdan bunun tabii ki Macdogla abimle içinden geçeceğim. Değil mi Macdogla abi? Orada tipi var Macdogla abimin. Gelme. Yılan kraliçesi.
Yılan kraliçesi. Çok da umurundaydı. Aa, bizimki ne kat sıkıyor arkadaşlar. Aha. Falco gücü. Hadi be ninja takımı ya. Bu adam ninja mı yoksa bilmiyorum işte, Kung Fu ustası mı olur, ninja klan diyordu bunlar. Bu kadar. Hepsinin haddinden geldim. Bu yüzden Slitherist'ten nefret ediyorum. Bana gelse ee, büyük ihtimalle en çok oynadığım karakter olur. Hiç bilmiyorum. Gel lan buraya. Arkadaşlar şunu bir... Oh, lazer. Bu orada lazer var. Willow bence lazere git ha. Sen görevini yapamaz. Senin kazanma animasyonunu biz biliyoruz. Sen... Arkadaşlar yalnız bilmeyen varsa bu Willow sanırım casus, bilmiyorum. Çünkü bunun kazanma animasyonunda elin e, elinden böyle bir tane işte akıllı saat midir ne çıkarıyor. Ondan da bir tane casus fotosu gibi bir şey yansıyor yani. Aa, Megatron. Bir Megatron kalmıştı eklemediğiniz. Onu da eklediniz mi? Calculator. Calculator. Yani kesinlikle onun Megatron'a benzediğini hiç kimse anlamadı. Calculator. Hadi be. Aha. Aga be. Eskiden kardeşler aga. Gel buraya. Aa bakın. Megatron'un şey var elinde, gördünüz mü? Bu Megatron yalnız arkadaşlar. Elinde çünkü e, neden bakın elinde şey var. Megatron'un silah gibi bir şey var. Yani bu Megatron, bu doğrulandı. Aga be, eskiden kardeştik be Megatron. Senin yüzünü geberteceğim, seni geberteceğim Megatron, ne yapıyorsun? Arkadaşlar Megatron çok acı. Nasıl? Senin calculator değil. Öldü. Arkadaşlar Megatron'u öldürdük. Optimus Prime kazandı arkadaşlar. Optimus Prime bu yüzden adam arkadaşlar. Niye herkes adamı seviyor sanıyorsunuz? Şu tipe bakın ya. Ne kadar da sigma bir suratı var değil mi? Bunun suratı çok sigma yani değil mi arkadaşlar? Aga be, az önce Calculator öldürdüm. Parantez içinde Megatron. Aga be, eskiden dostluk be Megatron kardeş. Şimdi düşman. He tamam, yendik, ne oldu? Lan ya böyle bir kazanma animasyonu olur mu ya? Bari kazandığında kaybeden kişiye bir elini böyle yapsaydı, böyle bir e, elini ona saplasaydı bir. Sonra bir gülme emojisi falan yapsa. Emoji. Sen kime nazırıp tıp tıpını bilmiyorsun o ninja. Arkadaşlar bu ninja klandan yine ya. Hop hop agucuk gukcuk agucuk gukcuk. Gelme. Gelme. Sarstık bayağı. İyi misin dostum?
Bayağı bir sarstık. O iyice kusma hissi geliyor mu? Arkadaşlar boş verin, burada yine muhteşem bir tane. Neydi bunun ismi ya? Allah. Arkadaşlar bunun ismi neydi ya? Hatırlamıyorum ben bunun ismini. Yorumlara yazmanıza gerek yok çünkü ben hatırlayacağım. Ha, Şeşima. Şeşima kesinlikle bir Japon ismi. Şeşima. Ş- Çin midir Japon mudur hiç bilmiyorum. Gözleri kısık yani ya Çinlidir ya da Japonludur. Saygım var. Oo, çok canı azaldı. Aa. Ben mi öldüm? Aa, ölmüş. Yeter diye ses çıkarıyor. Team bir wins, yani bir. Ben birinci takımım. Aa, bitti mi ya? Ugly Joe senden. Ugly'sin harbiden arkadaşlar ya. Şöyle bir vurayım şu. Senin içinden geçeceğim ve. İçinden geçelim mi arkadaşlar? Geçelim mi? Geçelim lan. Parantez içinde bu saniyeyi etiketleyeceksiniz. Etiketleyip söyleyeceksiniz çünkü neden? Ben anlamayacağım. Ve eğer ki böyle bir şey yazacaksan dostum bunu bilmen lazım, etiketlemen lazım bu sahneyi. Ve sen neden oyunun en noob karakterini seçtin yani? Arkadaşlar neden yani? Neden bunlar en noob karakteri seçiyor? Bu ilk karakter ya. Fantastic ilk karakter miydi ya? Fantastic. Bombastic. Görürsün. Bu bana doğru geliyor arkadaşlar. The Old Champion. Sen sokak kanususun, anlıyor musun? Ultim doldursun da süper K O yapayım. Bu yakında ihtiyacınıza olacak arkadaşlar. Şimdi hepinize bay bay demek üzere, bay bay. Ee, bunu ekliyorum. Parantez içinde bunu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Hepinize bay bay demek üzere, bay bay. İyi akşamlar.